Gel. Şimdi Dora. Dora bu sefer anneye kombin.
Anne.
Bu sefer anneye kombin yapıyor. Yeah! Hangisini giysin anne?
Atete.
Hangisi seç anneciğim? Bu mu? Aa! Tamam, bunu seçiyoruz. Bu mu, bu mu, bu mu? Oo! Sen çok güzel bir kombin yaptın. Şimdi izle beni. Sana özel kombinim gelsin. Gel kombinini göster, bak nasıl yaptırdım bana. Gidelim mi zıp zıpa? Zıp zıpa gideceğiz. Zıp zıp kombini bu, evet. Ver bakalım, bunu da takalım. Dora'nın bana yaptığı oyun alanı kombini. Bunu da mı takayım? Olmadı sanki anneciğim ya böyle. Bunu çıkaralım mı? Atalım bunu. Evet, yürüyüşümüzü yapıyoruz şimdi. Hazırız biz, zıp zıpa gidiyoruz değil mi anneciğim? Öpücük at. Bay bay.